bin yetmiş bir. Türklerin Anadolu'ya giriş kapısı açılıyor. Malazgirt, bir diğer adıyla Yurtaçan Savaşı. Selçuklu Sultanı Alparslan, Bizans üzerine sefere çıktı. Karşısında iki yüz bin kişilik dev bir orduyla İmparator Romen Diyojen vardı. Alparslan savaş öncesi beyaz elbise giydi ve askerlerine şöyle dedi: Ya zafer, ya şehadet. Türk ordusu ünlü hilal taktiğini kullandı. Bizans ordusu çembere alındı ve panik başladı. Savaşın sonunda Bizans darmadağın oldu. İmparator Diyojen esir düştü. Selçuklular kazandı ve Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Bu sadece bir zafer değil, bir dönüm noktasıydı. Sıradaki savaş hangisi olsun? Yorumlara yazmayı unutma.